Sakin bir pazar günü öğleden sonra John Saul hayranları yazarın Virginia eyaletinin Alexandria ilçesindeki evine akın ediyor. İçeride Saul, Candle in the Window, Penceredeki Mum adlı ilk kitabını imzalıyor.
It's a collection of verse that I've compiled over the last 40 years.
Kitapta 40 yıldır yazdıklarımı topladım.
There's 66 selections in it, and they range from humor to children to love, romance, kind of a large range of things.
Çeşitli konularda 66 yazım ve değerlendirmem var. Çocuk komedisinden aşka ve romantik yazılara kadar her şeyi bulmanız mümkün.
64 yaşındaki inşaatçı John Saul, birkaç yıl önce konut sektörü çöktüğünde yazarlık hayalini gerçekleştirmeye karar vermiş. Ancak bunun için zamanın doğru olup olmadığından emin değilmiş.
After you get, a dozen or so rejection letters from typical publishers, well-known publishers, print publishers, you get kind of frustrated and you wonder, is this not worth doing?
Yayın evleri arka arkaya birçok kez yazdıklarınızı yayınlamayı reddedince öfkeleniyorsunuz. Yazdıklarım kötü mü diye kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz.
You kind of question yourself.
Bu yüzden John Saul, geçen yıl farklı bir yol deneyerek yazdıklarını elektronik kitap olarak yayınlamaya başlamış.
Yeah, it's surprising, the reaction I've gotten from online, because people all over the world can look at it, read it, and judge for themselves.
İnternetten aldığım tepkilerin çokluğunu anlatamam. Çünkü dünyanın her yerinde isteyen herkese internet üzerinden ulaşmak mümkün.
And the sales online have been tremendous.
E-kitap satışlarım inanılmaz çok oldu.
Ancak herkes iyi kitap okumayı sevmiyor.
And then I got a lot of requests from people that wanted to read a book in their hand and not through an e-reader.
Kitabı e-kitap olarak değil de ellerinde tutup okumak isteyen birçok kişiden geleneksel kitap tarzında yayınlamam için istek geldi.
So I kind of wanted to appease those people. The way you guys put this in the back,
John Saul çözümü Politics and Prose adlı yerel bir kitapçıda bulmuş.
Then you have this little rim down here at the bottom.
Burada kısaca Opus adı verilen espresso kitap makinesi, isteyen müşterilerin kapağı dahil kitap basmasını sağlıyor.
It allows you.
Kitapçının danışmanı Bill Leggett açıklıyor.
They can either bring in their Word document and we can turn that into a PDF, help them with the formatting, or if someone's capable, they can bring in the PDFs of the cover and the book and we will just print it.
Müşteriler yazdıklarını CD'ye alıp getiriyorlar. Biz de kitaplarının tasarımını ve düzenlemesini yapıyoruz. Kitap kapaklarını dizayn edip getirirlerse basmalarını sağlıyoruz.
Leggett hiçbir projeyi reddetmediklerini söylüyor. Her kitap için 7 dolar, her sayfa için 2 sent alıyorlar ve basım işi sadece birkaç dakika sürüyor. Opus, Kasım ayında kullanılmaya başladığından bu yana 6000 kitap basmış.
People have printed memoirs, family histories,
Bugüne kadar birçok kişi anılarını, aile geçmişlerini, kullanım kılavuzlarını, ders notlarını bastı.
manuals, teaching aids.
Yazarların kendilerinin bastığı kitaplar kitapçıda satılıyor. Satışı da yazarlar yapıyor.
This is a book signing flyer that was posted up in gymnasiums, libraries, grocery stores, and just passed out by hand in the community.
Kitap imza günleriyle ilgili duyuruları spor salonlarında, kütüphanelerde, süpermarketlerde dağıtıyor, duyulmasını sağlıyoruz.
Phyllis Clover, Candle in the Window'u bu sayede duymuş. Henüz kitabı okumadım ama başlamak için sabırsızlanıyorum diyor. Yazar John Saul yıl sonunda Politics and Prose adlı kitapçıya tekrar gitmeyi ve bu kez ikinci kitabını bastırmayı planlıyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.